Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili altıncı sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Yeni eğitim öğretim yılı hepinize hayırlı uğurlu olsun. Neredeyse bir ayını geride bıraktık. Nasıl gidiyor? altıncı sınıfı sevdiniz mi? beşinci sınıftan sonra böyle size bir tık daha zor gelmiş olabilir. Ama her zaman ne diyoruz? Sorular değişse de, sınıflar değişse de yüzlük sorular daima seninle. Hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoları bizler Instagram'da çoğu zaman canlı da yayınlıyoruz. Tabii aynı soruları değil ama benzer konuları farklı şekillerde yayınlıyoruz. Lütfen Instagram'dan da bizi takip etmeyi, hatta abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım çarpanlar katlar konusuyla hemen başlıyoruz. Kağıt kalemleri hazırlayalım. Soru çözümümüz başlasın. Bakalım birinci soru bize ne soruyor? Yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan otuz ikinin çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır diyor. Önce beraber otuz ikinin çarpanlarına bakalım. otuz iki kaç kere kaç sevgili öğrenciler? bir kere otuz iki, iki kere on altı, üçe bölünmez, dört kere sekiz, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünmez derken tekrar buradan geriye döner. Yani sekiz kere dört, on altı kere iki ve otuz iki kere bir diye. Dolayısıyla şu kısmı tekrar yazmaya aslında gerek yok. Baktığınızda otuz ikinin çarpanları burada görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çarpanı var. Bu aynı zamanda altı tane de böleni var demektir. Bir sayının çarpanı ve böleni aynı sayıdır arkadaşlar. Çünkü otuz iki bire bölündüğü için bir otuz ikinin çarpanlarından biridir. Hatta hatırlarsanız bunu bizler yakın zamanda öğreneceksiniz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, yani ikinin de beşinci kuvveti olarak yazabildiğinizde tek asal sayısı ikidir diyebilirsiniz. Tek asalı. otuz ikinin tek asalı budur. Bu yüzden buradan sadece ikinin kuvveti olan sayıları alacağım. iki, ikinin karesi olan dört, üçe bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünmez, on ikiye bölünmez. Bu durumda bu sayıların toplamı için hemen diyeceğiz ki iki artı dört eşittir altı. Böylelikle de soru çözümümüzü tamamlamış olacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hemen vakit kaybetmeden ikinci sorumuzda kaldığımız yerden devam edelim. Çok güzel bir asal çarpan ağacı var. Bu çarpan ağacı da olabilir. sekizinci sınıfta doğrudan asal çarpan ağacı da olabilir. Şimdi sadece çarpanlarını öğreneceksiniz. Asalları pekiştirdikçe sekizinci sınıfta bu konunun daha detaylı karşınıza çıktığını göreceksiniz öğrenciler. Dolayısıyla şimdiden ipleri sıkı tutmayı unutmayın. Yukarıdaki çarpan ağacına göre x ve y sayılarını bulmamızı istedi. Şimdi çarpan ağacı şöyle: aşağıdan yukarıya çarpa çarpa büyük sayıyı bulabilirsiniz. Kolları takip ederek bunu ağacın yaprakları, dalları olarak hayal edin. Ya da yukarıda gördüğünüz sayıyı verilen sayıların hangilerinin çarpımıdır diye ayırdıkça ikiye mi üçe mi kaçla kaçı çarpmış parçalaya parçalaya en küçük sayıya kadar da inebilirsiniz. Şimdi biz şuradaki sayıyı bilmiyoruz. O zaman yedi ile beşi çarparak otuz beşi bulacağız arkadaşlar. Sonra beş ile de ikiyi çarparak, bakın bu ikisini de birbiriyle çarparak onu bulacağız. Yani yedi kere beş otuz beş, beş kere iki on. Bakın kolları takip edin. Görüyor musunuz? beş kere iki, yedi kere beş. Şimdi yine bu kolları takip edin. otuz beş ile onu çarparak da x'i bulabilirsiniz. Bu durumda bilinmeyen sayımız otuz beş çarpı ondan üç yüz elli olacak. Bu durumda x'i biz bulmuş olduk. Süper. Hemen devam edelim. yirmi dördün koluna devam ediyorsunuz. Bakın iki hem onun çarpanı hem yirmi dördün çarpanı. iki ile beşi çarpınca on yapıyorsa iki ile kaçı çarpınca yirmi dört yapar? Hemen yirmi dördü çarpanlarına ayırın. iki kere on iki. Bu durumda verilmeyen şu sayı buradadır. on iki burası. Süper. O zaman on ikiyi çarpanlarına ayırın. üç kere kaç on ikidir? Hemen alın sağ tarafa. on iki eşittir üç kere dört. Bu durumda y sayısı da dört olsun. Hemen seni de bulmuş olduğumuz için bulunuz dedi. Toplamını isteseydi üç yüz elli dört derdik. Bu şekilde bırakıyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Diğer soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Melih bilgisayar şifresini dört basamaklı olacak şekilde oluşturuyor. bir, iki, üç, dört. Ancak bir gün şifresinin bazı rakamlarını unutuyor. Yani yedi, üçgen, sıfır ve kare sayılarından oluşan bir şifresi varmış. Bu dört basamaklı sayının bazı rakamlarını unutmuş. Ama hatırladığı kadarıyla bu şifrenin iki, beş ve dokuzla bölünebildiğini hatırlıyor. Süper. Hemen bölünebilme kurallarını hatırlayalım. iki ile bölünebilme kuralı neydi? Sayı çift olacak. Yani sayının birler basamağında sıfır ya da iki ya da dört ya da altı ya da sekizden biri olacak. Bu durumda şurada gördüğümüz kare sayısının sıfır, iki, dört, altı ya da sekizden birisinin olmasını bekleriz ki ikiye bölünebilsin. Devam ediyorum. beş ile bölünebilme kuralı neydi? beş ile bölünebilme kuralı birler basamağının, birler basamağının sıfır ya da beş olmasıydı değil mi arkadaşlar? Birler basamağına sıfır ya da beş yazacağız. Bu durumda birler basamağı sıfır ya da beş olacaksa ikisinin aynı anda sağlanabilmesi ve hem ikiye hem beşe aynı anda bölünebilmesi için tek ortak olan rakamı yazacağız. Yani sıfırı. Bu durumda kare sayısı sıfır olacak arkadaşlar ve sayımız yedi üçgen sıfır sıfır olacak. Şimdi bu sayının dokuza bölünebilirliğine bakacağız. Bir sayının dokuz ile bölünebilmesi için sevgili öğrenciler o sayının rakamlar toplamının rakamlar toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Hemen alalım. yedi artı üçgen artı sıfır artı sıfır diyorum ama bunların etkisiz eleman olduğunu zaten biliyorsunuz. yedi ve üçgenin toplamının dokuza kat olması lazım. Bu durumda üçgenin yerine kaç yazalım? E sıfır yazsan olmaz, bir yazsan olmaz. Mecburen iki yazacaksın ki yedi iki daha dokuz. Bir sonraki dokuzun katı on sekiz. E oraya gidebilmek için buraya on bir yazmak lazım. Bir rakam yerine iki basamaklı bir sayı yazamayacağın için üçgenin iki olduğunu kesinleştirmiş olduğun çok güzel. Bunların hepsini alıyorum. Bu durumda üçgen yerine de iki yazdıysam iki ile sıfırın toplamından sorumuzun yanıtının iki olduğunu da söyler. Bu şekilde de çözümümüzü tamamlarız. Evet, harika oldu bence. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Ama dediğim gibi lütfen anlamıyorsanız tekrar tekrar sorun. Amacımız size yardımcı olmak. Dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine bir doğal sayının çarpanlarını verdi bize. Sayının kendisini bulmamızı isteyecek. Hemen başlayalım. Bir doğal sayının çarpanları bir, iki, dört, sekiz, on altıdır. Şimdi bir kontrol edeceğim. Gökkuşağı yöntemini öğreteceğim burada size. Bakın en küçükle en büyükleri çarptığınız zaman bir kere on altıdan on altıyı buluyorsunuz. Diğer en küçükleri çarptığınızda bakın iki kere sekiz yine on altı. E öğretmenim dört tek kaldı. Çünkü dördün diğer çarpanı da kendisiyle beraber yanına gelecek olan çarpan da dört ve dört kere dört on altı. Bu yüzden on altı sayısının beş tane böleni var ya da beş tane çarpanı var diyebilirsiniz. Sayımız demek ki on altıymış. Bunu bulduk. Süper. Bir doğal sayı dediğimiz sayı on altı ise eğer bu doğal sayının yüzden küçük kaç tane katı vardır? Yani bizden on altışar saymamızı istiyor ve kaça kadar? yüze kadar. Yazalım. on altı kere bir on altı. on altı kere iki otuz iki. on altı kere üç kırk sekiz. on altı kere dört altmış dört. on altı kere beş seksen. on altı kere altı doksan altı. Eğer on altı kere yediye gidersem yedi kere on yetmiş, yedi kere altı kırk iki, yüz on iki olacağı için ve bu sayıda, e, ne olacak arkadaşlar? yüzden büyük olacağı için bu sayıyı alamayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böylece diyeceğiz ki bu sayının yüzden küçük altı tane katı var. Bu şekilde de soru çözümümüzü tamamlamış olacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Süper. Evet, beşinci soru. Melike'nin bir haftalık okul harçlığı, bir haftalık okul harçlığı T L cinsinden seksen sayısının doğal sayı çarpanlarının toplamı kadardır. Hmm. O zaman önce beraber seksenin tüm doğal sayı çarpanlarını yazalım beraber. Olur mu? Başlayalım. seksen eşittir bir kere seksen, iki kere kırk. üçe bölünmez çünkü rakamlar toplamı üçün katı değil. Bakın bölünebilme kurallarını burada da kullanıyorsunuz. dörde bölünür dört kere yirmi, beşe bölünür birler basamağı sıfır, beş kere bakın burada yapmıştık zaten on altı.
altıya bölünmez çünkü üçe bölünmedi. yediye bölünmez, sekize bölünür. sekiz kere onda da seksenin çarpanları bitecek. Neden öğretmenim? Çarpanları birbirine en yakın yaptığınız ya da aradaki fark en az olduğu zaman bakın burada fark yetmiş dokuz, otuz sekiz. Görüyor musunuz? on altı, on bir. Şurada fark ikiye düşüyor. Affedersiniz. Fark giderek azaldığı zaman bu sayılar birbirlerine çok yaklaşır ve yaklaştığında da o sayının aslında bulacağınız son çarpanlarını bulmuş olursunuz. Bu durumda seksen sayısının çarpanlarının toplamı dediği için en büyükten başlamaya yaz, yazmaya başlayacağım. seksen artı kırk artı yirmi artı on altı artı on. Şöyle sağ taraftaki bütün büyükleri yazdım. Şimdi sola geçiyorum sırayla. sekiz artı beş artı dört artı iki artı bir. Hemen başlayalım. seksen. Şöyle bakın yüz oldu. Şöyle yüz kırk oldu. Şöyle yüz elli oldu. Şöyle yüz altmış oldu. yüz altmış altı oldu. Şimdi yüz altmış altıyı onluklara tamamlamaya devam edeceğim. dört daha yüz yetmiş oldu. yüz yetmiş cepte. seksene iki ekledim, on oldu. Oldu mu burası yüz seksen? beş ile de biri topladım, altı oldu. Demek ki bu sayıların toplamı yüz seksen altı olacakmış sevgili öğrenciler. Evet, güzel bir şekilde topladık. Bakın yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli altı, yüz altmış altı, yüz yetmiş, şöyle yüz seksen altı dedik. Hızlıca zihinden bir yöntemle göstererek sizlere toplama işlemini daha pratik bir şekilde yaptık. Hiç alt alta bile yazmadım. Artık sizler altıncı sınıfsınız. Aa, son sorumuzmuş bu da. Süper, zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. O halde bugünlük bizlere ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.